Merhaba arkadaşlar. Bugün paylaşacağım bir diğer manga ve webtoon sayfasından biri olan SEREİN SCAN diye. Nasıl yazıldığını falan paylaşacağım. Bu sitede de çok farklı manga ve webtoonlar var. Özellikle webtoon olarak düşünün. Bazı siteler belli yani özel şeyler paylaşıyor. Özelden kastım nedir? Diğer sitelerde bulamadığınız ama bu sayfada bulacağınız webtoonları paylaşabiliyorlar. O artık çevirmenlerin kendi kararı. Yani diğerlerine benzemekten ziyade farklı seriler çevirip biraz daha böyle standartların üstüne çıkmaya çalışıyorlar. Burada da çok güzel seriler var. Buranın da görselleri vesaire her şeyi çok güzel. Burada da takip etme butonunuz söz konusu. Burası da güncel bir sayfa. Çok hızlı geliyor aslında şeyler, seriler. Aynen şu şekilde takip edip kitaplığınıza ekleyebiliyorsunuz. Burada üyelik söz konusu ama ücretli üyelik söz konusu değil. Paylaşacağım bazı sayfalarda ücretli üyelik olduğunu da göreceksiniz. Genel anlamda güncel ve böyle iyi seriler var. Bu siteyi ben kendim de çok kullanıyorum, çok seviyorum. Yani tür olarak da çeşit var. Hani diğer mesela Webtoon attığı kadar aşırı yoğun bir şey yok ama burası da gerçekten verimli ve güzel bir seri. Ben seviyorum. Reklam vesaire de az giriyor. Bu anlamda da beni tatmin ediyor. Çünkü çok fazla reklam girdiği zaman da ben artık kopuyorum yani. Sıkılıyorum böyle okumaktan vesaire. Bu siteyi de seveceğinizi düşünüyorum. Hoşça kalın.